İki durak arası çay molası. Hoş geldin. Sana durakta geçmiş ve gelecekte devamlı dolanıp duran, var olmaya çalışan zihninden bahsettim. Evet, ben de geçmişte çok uğraşıyordum. Yani devamlı geçmişle mücadele ediyordum. Pişmanlık, suçluluk, keşke şöyle yapsaydım, keşke böyle yapmalıydım. Bunlarla çok uğraşıyordum. Sonra bunu değiştirmek için, bu alışkanlığı değiştirmek için istikrarlı bir çaba sarf ettim. Bir pratikle bunu kendimi oradan çekmeyi düzenli olarak yaptığım o saçma eğilimi fark edip oradan çekmeyi başardım. Ve daha az yapıyorum artık. Çünkü dediğim gibi bunu azaltmak amacımız. Amacımız ana dönüşleri çoğaltmak. O geçmiş ve geleceğe gidişleri azaltmak, sıfıra indirmekten bahsetmiyorum. Sen insansın. Bunu daima hatırla. Yani gerçek dışı beklentilere girip de devamlı anda kalma beklentisine lütfen girme. İnsansın. Böyle saçma bir şeye girersen hayal kırıklığına uğrarsın. Ve zaten böyle yüksek beklentilerle insanlar birçok şeye başlamıyor. Nasılsa yapamam diyor. Çünkü beklediği şey sıfıra indirmek veya %100 bir başarı. Öyle bir şey değil. Bu bir başarı da değil ayrıca. Yani bu gerçek dışı bir beklenti. İnsan bir bütündür. Geçmiş, gelecek, şu an. Yani bunları düşünmek, buralarda gelgitler yapmak gayet doğal. İnsansın. Amacımız anda geçirdiğimiz süreyi arttırmak. İşte. Bunun için lütfen kendinden doğru şeyler, yapabileceğin şeyler, gerçekçi şeyler bekle. Gelecekle ilgili korkularım konusunda da halen üzerinde çalışıyorum. Ama hatırla, şu an başardıklarım daha önce üzerinde çalıştıklarımdı. İşte onun için sen de böyle gideceksin. Sonuç odaklı değil, elinden gelenin en iyisine yapma odaklı yaşa hayatı. Bütün çaban elinden gelenin en iyisine odaklı olsun. Yani sonuç odaklı değil. Yani sonuç odaklı bekleyerek, ne zaman başarabileceğim acaba? Bir ay sürer mi? 2 ay sürer mi? Böyle bir beklentiyle değil. Elimden gelenin en iyisini yapıyor muyum? O zaman yola devam şeklinde. Lütfen ilerle. Ve ana dönmenin, yani anda kalmanın bazı anahtarları var. Bunlardan bahsedeyim sana. Nefes. Nefes hep seninle. Onun için başka bir şeye ihtiyacın yok aslında. Nefesine odaklanarak ana çekebilirsin kendini. Sakinleştirebilirsin düşüncelerini. Düşüncelerini yok etmeye çalışmıyoruz. Görmezden gelmeye çalışmıyoruz. Onları gözlemlemeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Çünkü ittirmeye çalıştığın, yok etmeye çalıştığın düşünceyi beynin seni güvende tutmak üzerine Var olan beynin önemli bir şey sanırım, bununla ilgili çözmemiz gereken bir problem var sanırım deyip daha çok önüne getirecek. Onun için sen onları ittirmeye, yok etmeye çalışma. Sadece gözlemlemeyi öğren. Gör ama odağını verme. Yani geçmiş ve gelecekle ilgili düşüncelerin gelecek. Bunları sen üretmiyorsun. Beyin devamlı düşünce, duygu üretir. Görevi bu çünkü. Sen onları gözlemlemeyi öğren ve her seferinde kendini geri çek. Nefesine odaklan. Diyafram nefesi al. Burnundan derin bir nefes al. Karın kısmı şişecek. Diyafram nefesinde karın kısmı şişer. Göğüs kafesi değil. Sonra ağzından bütün aldığın havayı boşalt. Ve bu hisse odaklan. O havanın vücudunda dolanma hissine odaklan. Ve bunu belli bir süre yap. Yapabildiğin kadar. Ve düşüncelerinin yavaşladığını hissedeceksin. İşte 5 duyu organına odaklanmak. Bu da güzel bir araçtır ana dönmek için. Bir çay, bir kahve mi içiyorsun? Onun sıcaklığını, onun tadını, onun kokusunu. Bunları hisset. Onun rengi. Bunları hisset, bunları gör. O zaman ana döneceksin. Emin ol. Yani farkında olarak yap o eylemini. Bir suyu içerken bile farkında olarak içmeye çalış. Örneğin. Veya sevgi. Sevgi de güzel bir araçtır ana dönmek için. Ben mesela karıma, oğullarıma sarılırken andayımdır. Başka bir yerde değilimdir. Gerçekten onların sevgisini hissederken andayımdır. Sevgi güzel bir araçtır ana dönmek için. Veya zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın bir hobin varsa o da güzel bir ana dönüş aracıdır. Yani bir enstrüman çalmak, bir sanat dalı, bir spor dalıyla uğraşmak, örgü örmek, puzzle yapmak, zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın bir hobi güzel bir meditatif etki yaratır sana. Yani anda kalırsın. İşte ben kendi gerçekliğimi anlatıyorum sana. Sen de kendi gerçekliğinde kendi öznel çıkış yollarını bulacaksın diyorum her zaman sana. Onun için sen de kendi ana dönüş biletlerini bul ve o şekilde kendini mümkün olduğu kadar anda tutmaya çalış. Bütün amacımız bu. Amacımız anda kalma süremizi arttırmak. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.